İki senedir e, TURAB'a katılıyoruz. Çok da memnunuz bundan. Çünkü TURAB sayesinde yaklaşık dört beş ülkeye ihracata başladık. Evet, bu sene de iyi bir girişimimiz var. E, iyi bir e, toplantı şeyimiz oldu. Gayet memnunuz TURAB'da olmaktan. E, dört tane ülkeden distribütörlük teklifi aldık. E, Cuma cumartesi e, bu ülkelerle firmamızda görüşmelerimiz olacak.
O zaman fuarlarımıza katılmaya devam.
Gerçekten tahmin ettiğim gibi değil. Ee, inanılmaz müşteri geldi. Ee, biz o kadar şey yapamadık. Yani biz kendimiz bizzat yetişemedik yani. Böyle sıraya girdiler. Ondan sonra toplu toplu e, şeyler yaptık, anlatım yaptık. Yetişemedik çünkü. O yüzden e, çok iyi oldu. Ben gerçekten gelecek sene de katılmayı bir daha düşünüyorum yani.
Fuar açıkçası umduğumuzun üstünde bir e, ilgiyle geçiyor. Gayet yoğun geçiyor. Ee, üretici olarak tüketicilerle ve satın almacılarla buluştuğumuz e, bir fuar oldu. Hem Türkiye Cumhuriyetlerden hem e, Arap Cumhuriyetlerinden birçok müşterimizle burada tanıştık, bir araya geldik. Satış yaptıklarımızdan burada misafir ettiklerimiz oldu ve dediğim gibi buradaki fuarlarda genelde birinci aşama tanışma aşaması olur. Satış bir sonraki aşamada gelir ama satış gördüğümüz, satışın yakın olduğu e, iletişimler kuruldu. Ya içi dolu e, bir fuar olduğunu buraya gelince, yaşayınca anladık. Seneye de kesinlikle katılacağız.
Yani ihracat bazında firmaları birbirine yaklaştırmak için harika bir fuar olduğunu düşünüyorum ki biz birçok fuara katılıyoruz ama verimlilik olarak daha ilk günden bu kadar çok aldığımız olmamıştı. Ondan çok memnunuz.
Biz de aynı şekilde e, çok fazla talep oldu. E, aynı zamanda distribütörlük, bayilik isteyen e, çok firma geldi. Çok memnunuz.
Fuar gayet başarılı. Bugün hiç oturmadık diyebilirim. E, TURAB yetkililerine e, teşekkür ediyoruz. Organizasyonu yapan herkese. E, memnunuz.
Tabii e, birkaç tane büyük firmayla bağlantılar kurduk. E, mailleşiyoruz şu an. Özel fiyat tekliflerimizi yapacağız. E, yani umduğumuzdan daha keyifli geçti fuar. Bu kadar talep beklemiyorduk. Ürünlerimize e, rağbet gereğinden daha fazlaymış. Bunu da öğrenmiş olduk. Bundan sonraki fuarlara daha iyi hazırlanıp geleceğiz inşallah.
Ee, ilk defa böyle bir ortamda böyle bir fuara katılıyorum. Ama burada nokta atışı var. Ee, her gelen müşteri, e, müşteri gözüyle bakıyorum, olumlu. Ee, ya umduğumdan çok daha iyi geçiyor. Ee, kalabalık, herkesin sorduğu sorulara, taleplere e, cevap vermeye gayret ediyoruz ve kendimizi de iyi tanıttığımızı düşünüyorum.
TURAB başarılı bir organizasyon. Ee, herhalde dördüncü ya da beşinci katılımım. Ee, biz çok memnunuz TURAB'tan. Güzel, iyi organizasyon.
Şimdi bu e, TURAB fuarına da e, aşağı yukarı altı yedi senedir aralıksız katılıyoruz. E, bugün özellikle e, Ziyaretçi sayısı, ziyaretçi kalitesi bakımından bir hayli memnun kaldık. E, umarım yarın da aynı şekilde devam edecek ve güzel bir kapanış yapacağız inşallah.
Şu anki gözlemim çok iyi. Gerçekten samimi söylüyorum. Ee, insanların talepleri, yaklaşımları çok iyi ve özellikle hedef kitlenin burada olduğunu görüyorum. Bu çok önemli.
Katılımınız mı?
Açıkçası ilk katılımımız, ben e, bir başka bir partnerimizin referansıyla katıldım. Bize benim önüme geldiği zaman maile ben çok emin olamadım. E, listedeki arkadaşlarımdan birinin firmasının ismini gördüm. Onunla konuştuğumuzda iki sene önce katıldığını, çok memnun kaldığını gördüm. Ben de geldiğimde böyle bir portföy ya da profil beklemiyordum katılım. E, geçen haftalarda Türkiye'de yine başka bir fuardaydık. O yerel bir fuardı gerçi ama oradan sonra çok iyi geldi, öyle söyleyeyim size. Çünkü katılım insanı motive ediyor. Sorular gelen müşteriler insanı motive ediyor. O yüzden tebrik ederim. Çok yerinde bir fuar oldu.
Bizim daha önceki katıldığımız daha büyük, daha kapsamlı fuarlardan çok daha bilinçli ve çok daha hedefe ulaşır bir müşteri ağının, müşteri portföyünün olduğunu gördük. Gelen insanlar direkt olarak hedef odaklı geliyorlar. Standımıza da ilgi çok güzeldi ama bu fuarda hakikaten gelen insanların hepsi bu işin ne iş olduğunu ve nerede kullanıldığını, nasıl montaj yapılması gerektiğiyle alakalı ciddi bilince sahip. İki veya üç tane firmayla görüştük. Bugün siparişlerini onaylama durumumuz var.
E, standımıza yoğun ilgi vardı. E, bayağı başarılı bulduk biz. Teşekkür ediyoruz böyle bir organizasyon düzenlendiği için. Arap ülkelerinden e, daha çok Libya, e, Fas ve e, Filistin olmak üzere bayağı e, ülkeden misafirlerimizi ağırladık, iş adamlarını ağırladık.
O şekilde biz de bu fuardan şu an e, çok güzel verim alıyoruz. Yani fuarda şu an üç tane proforma imzaladık. üç tane başarılı bir satışımız gerçekleşti. E, bunun yanı sıra yüz yirmi yüz otuzun üzerine katılımcı oldu. Bizimle direktmen iletişim kuran.
Fuarın ilk günü bugün. Biraz beklediğimizin üstünde, iyi, başarılı. Kesinlikle tebrik ediyoruz e, TURAB ailesini. Yani üç dört kişiyiz burada biz e, ihracat departmanında. Anca yetişebiliyoruz. Yani bir sonrakine daha fazla geleceğiz. Kesinlikle tebrik ediyoruz.
Standa olan ilgi hususunda memnunuz. Ee, çok güzel. Yani gelen insanlar gerçekten iş yapmak üzere sanki buraya gelmiş. Biz bunu hissediyoruz.
Yani fuar e, hizmetleri çok iyiydi. Stand da çok iyi bir şekilde hazır oldu. Yani e, gelecek fuarlarda kesin biz hazır olacağız. Tekrar burada olacağız inşallah.
Gayet güzel. Bugün de aynı şekilde devam edeceğini düşünüyoruz. Memnunuz. Bundan sonra da bugün akşama kadar herhalde beklentilerimize ulaşmış oluruz.
Bugün ilk gün olmasına rağmen beklentimizin üstünde bir katılım oldu. Ee, organizatörlere teşekkür ediyoruz. Ee, gayet güzel bir ilgiyle karşılaşmış durumdayız.
Bu seferkini diğerlerine göre daha yoğun ve daha güzel bulduk. Daha kaliteli müşteri grupları, daha ne istediğini bilen insanlarla muhatap olduk. Bayağı da bir üç dört tane bizim adımıza güzel Kontrat aşaması öncesi görüşmelerimiz.
Gerçekten beklentimizin e, üzerinde bir taleple karşılaştık. Tersine dünden beri oldukça yoğun bir ilgi gösteriyoruz, gösteriyorlar e, gelen ziyaretçiler. E, ve arkadaşlarımız da satışlar gerçekleştirdi, sözleşmeler imzaladı. Oldukça şu andaki durumdan mutluyuz. E, onun dışındaki organizasyon son derece başarılı. Bütün çalışma arkadaşlarına, ekipte yer alan arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Memnunuz şu ana kadar yapılan faaliyetlerden.
Evet, TÜRAP'tan çok memnunuz. İyi ki katılmışız diyoruz gerçekten. Ki son anda haberimiz oldu.
E, açıkçası ben beklemiyordum bu kadar. Yani ilk defa katılıyorum. E, daha önce e, TURAB işte genel merkezle görüşmelerimiz de oldu falan. Anlattılar ama yani şüpheler vardı. E, gerçekten hepsine, bütün çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. E, iyi bir çalışma yapmışlar, iyi bir araştırma yapmışlar ve bu kadar insanı buraya getirtmek çok kolay bir iş değil. Fuar içerisindeki organizasyon da harikaydı.
Fuar çok iyiydi. Standa ilgimiz de çoktu. E, açıkçası ziyaretçi defterimiz vardı. İkinci defteri de bitirmek üzereyiz.
Fuar verimli bir fuar. Bence e, yurt dışı fuarlarından, yurt dışına bizzat gittiğimiz fuarlardan daha etkili bir fuar. Ben teşekkür ederim bu fuar için size.
Gayet başarılı görüyorum etapta. Altıncı defa düzenleniyor galiba.
Çok yoğun bir ilgi gördük. İlgiden çok memnunuz. İnşallah ticarete döneceğini umuyoruz.
Fuarı nasıl buldunuz? Standa olan ilgi nasıldı?
Yani standa olan ilgi yoğun. Açıkçası biz de bu kadar beklemiyorduk ama gayet olumlu görüşmeler yapıyoruz. Birkaç firma var fabrikamızı ziyaret etmek isteyen. Nasip olursa yarın onlarla Sakarya'ya gideceğiz. Hiçbir sorun yok. Her şey çok güzel.
Ee, güzeldi, memnun kaldık. Bir daha gelmeyi düşünüyoruz böyle toplu fuarlara. Memnunuz.
Bu fuara çok iyi bir fuar bulduk. Çünkü Arap müşterilere iyi bir şekilde davrandık, görüştük. E, Bence çok iyi bir fuara yaptık yani.
Yer kiraladık şimdilik. E, fakat çok memnun kaldık. E, çok daha iyiydi. Neden? E, dışarıya kapalı, sadece Arap yatırımcılar vardı. Gerçekten hedefe ulaştık yani. Biz burada normal sanayi arsası pazarlığı bile yaptık şu anda. Bir de Ankara'dan e, yine e, konut projesi getirdik. Bir e, abimizin bin sekiz yüz konut yapıyorlar Mevaşehir. Onun projelerini de getirdik. Ona da ilgi çok fazlaydı. Konutla ilgili olan e, birçok kişi eşiyle gelmiş alım için. Onlara bayağı sunum yaptık. üç dört tane de sıcak görüşmemiz oldu şimdiden.
E, tahminimizin çok üstünde oldu. E, bu kadar yoğun olacağını ilk defa biz bu fuara katıldık. Bu kadar yoğun bir e, talep olacağını düşünmemiştik. E, keşke daha da büyük bir alan tutsaymışız, daha fazla e, kişiyle katılsaymışız diye e, düşündük bugün.
Standa olan ilgi benim düşüncemden çok yüksekti. Yani e, çok gezici değil de alıcı müşteriler. Dün çok yoğundu. Bugün de bu saatten sonra yoğunlaşmaya başladı. İkinci kez görüşmeler şu anda geri döndü.
E, yani benim daha önce katıldığım fuarlara göre burası çok farklıydı. E, bizim tabirimizde kuru kalabalık değil de yani gerçek ihtiyaç sahibi ya da buraya gelen müşterilerin bir nebze inşaatın bir tarafına elleri değmiş o manada. Evet, fuarı e, gerçekten teşekkür ediyorum, yani güzeldi. Ayrıca şunu geç, e, geçmek istemiyorum. Sizin e, TURAB olarak e, standların aralarına tercüman hizmeti verdiğiniz elemanlardan yani çok büyük teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel bir düşünce. Biz birer tane kendi nezdimizde getirdik, getirdik ama e, üç dört grup müşteri geldiğinde hizmet veremez olmuştuk. Onlar olmasaydı çok sıkıntı çekecektik. O da
Buldunuz? E, fuarı güzel bulduk açıkçası diğer fuarlardan biz çünkü yurt içi ve yurt dışında da aktif olarak yurt dışı ziyaretlerde, yurt içinde de katılımcı olarak birçok firmada yer alıyoruz. Stand açıyor. Katılımcılar gerçekten dolu müşteriler. Aslında kuru kalabalık değil de e, gerçekten işini bilen, e, soru sormayı bilen ve bununla ilgili olan insanlar ve sektörler katılmış.
Fuarın bilhassa ilk günü çok çok ilgi çekiciydi. Birkaç tane distribütörlük teklifi geldi. Onları değerlendireceğiz. Ama fuar genel anlamda çok güzel geçti.
Ee, çok memnun kaldık, onu diyebilirim. Bayağı bir ilgi gösterdiler. Biz e, yani bu, bu kadar olacağını şaşırdık. İnanmadık. Çünkü biz TÜYAP'ta da katıldık. Yeni bir, bir ay oldu TÜYAP'tan çıkalı. Buraya katıldık. Burada daha e, şey gördük.
E, çok olumlu geçtiğini söyleyebilirim. Birkaç bağlantımız oldu. E, bunların birkaçıyla da e, Dubai Fuarı'nda görüşmek üzere anlaştık. İnşallah daha iyi olacak.
Ben gayet mükemmeldi. Çok güzel. Memnunuz. Tabii ki. Tabii ki. Bir dahaki sene de burada olacağız ve daha büyük
Memnunuz. Ee, sabahtan itibaren yoğun bir katılım oldu. Açıkçası oturmadık. Katılanlar gayet ilgiliydi ve özel bir çalışma yapıldığı belliydi. Yani güzel bir çalışma yapılmış. Bu yönüyle de e, TURAB yöneticilerine ve çalışan ekibe teşekkür ederim.
Hem ilgiyle izlediğimiz hem de desteklediğimiz bir fuar. Nitelikli müşteriye getiren nadir fuar ve çalışmalardan bir tanesi.
Çok güzel bir katılım. Türk Arap İş Adamları Derneği'ni tebrik ediyorum. Gerçekten büyük bir organizasyon. Bütün Arap ülkelerinden hem diplomasi anlamında hem ticaret anlamında büyük bir katılım var. Büyük bir delegasyon var. Ayrıca fuar var. Yani iş yapmak için her şey hazır.
Öğleden önce çok yoğundu. Aslında yetişemedik hatta. Destek personel çağırdık diyebiliriz. Kataloglarımızı da yetiştiremedik.
Biz oldukça olumlu bulduk. Ee, oldukça güzel geçiyor fuar e, dönemi. Ya açıkçası bu kadar kalabalık beklemiyorduk. Ee, beklediğimizden çok çok daha iyi oldu diyebilirim.
Fuar gayet hoş. Katılımcılar gayet güzel, bilinçli alıcılar. Ee, İnşallah herkes memnundur. Memnun geçiyorsa herkesin ne mutlu bize yani.
Bize ilgi çok iyiydi. Çok da memnun kaldık. İnşallah devamı gelir. Biz de devam ederiz inşallah.
Standa ilgi çok iyi. E, kartların sayısını biraz önce kart vizitlerin sayısını arkadaşlarla konuşuyorduk. Herhalde yüzleri aştı. E, zor aslında yapıyoruz. Aslında dört kişi olarak geldik. Dört uzman olarak. E, inşallah önümüzdeki senelerde daha büyük bir standla e, daha geniş katılımcılara hitap ederiz.
Çok başarılı. Gerçekten çok başarılı ve çok yoğundu. Ee, bu konuda gerçekten de TURAB ekibine ve sizlere teşekkürlerimi bir borç bilirim.
Fuar bizim için gayet verimli geçiyor. İkinci yılımız burada. İnşallah senede burada olacağız.
De şöyle söyleyeyim, ben TURAB ailesine teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir e, hizmet, güzel bir organizasyon oldu. Ee, bir dahaki seneye de katılmayı düşünüyoruz inşallah. E, tabii ki bu alacağımız verimlilikle alakalı da bir şey. E, geçen sene memnun kaldık ki bu sene katıldık ama bir dahaki sene de inşallah katılmayı düşünüyoruz.
Fuar çok güzel, katılım sayısı e, çok olumlu bizim adımıza.
Ee, çok güzeldi. Hemen hemen e, bize verilen listedeki e, Arap ülkelerinin birçoğundan katılım gerçekleşti standımızda. Ee, hani beklentilerimizi karşıladı.
E, TURAB çok güzel bir organizasyon yapmış. Bu organizasyonla yurt dışından ülkemize e, misafirler, yatırımcılar getirmiş. Bu bizim için onur verici bir şey. Burada TURAB'ı ben kutluyorum.
Fuarımız çok e, hareketli geçiyor. Çok da olumlu geçiyor. İnşallah seneye de düşünüyoruz.
Allah seneye de katılmayı düşünüyoruz. Yani çok iyi geçti bizim açımızdan. Ya bu e, katılım biz de işin açıkçası böyle beklemiyorduk. İlk defa katılıyoruz. Gayet iyi ve başarılı buldum yani.
E, katılmaya karar verdik ve inanılmaz bir ilgi gördük. Çünkü e, gerçekten Arap yatırımcılar böyle e, güvenebileceği bir platformda güvenebileceği yatırımlar yapmak istiyor. Dün bayağı temaslarda bulunduk. İşte bugün ve yarın te- işte geri dönüşler bekliyoruz.
Canlı, epey canlı bir fuar. Standa ilgi var. Ee, misafirlerimiz geliyor. Biz de elimizden geldiğince kendilerine yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Tam istediğimiz portföyde, tam istediğimiz, e, pazarlamak istediğimiz ürünlerde bayağı bir e, aktivite olarak verimlilik aldık. E, İnşallah fuardan sonra bu verimliliği daha da arttırarak devam edeceğiz. Dediğim gibi özellikle Orta Doğu ve Arap bölgelerindeki yeni gelen müşterilerle potansiyelimizi çok çok daha yukarıya çekeceğimize inanıyoruz bu fuardan sonra.
Tabii fuara biz e, bu yıl ilk kez katılıyoruz. E, organizasyon sonuç odaklı, güzel. Arap ülkelerinde olan ve e, iş yapmak isteyen e, sektördeki kişiler veya firmalar, kurumlar geliyor.
Gayet yoğun geçiyor. Bizim için güzel bir fuar oldu. Müşterilerimize birçok şey sunduk. İnşallah ileride daha da güzel şeyler olacaktır.
Ben çok e, verimli olduğunu düşünüyorum. Özellikle ilk iki günü, yani e, ilk iki sabahı çok yoğun bir e, alaka vardı. E, yoğunluk Bilgili ve istekli, e, gerçekten asansör isteyen firmalarla e, irtibata girmek, onlarla oturup toplantı yapmak çok verimliydi bizim için. Ben e, şu an için çok memnunum.
Umduğumuzdan çok daha e, güzel geçiyor. E, çok ciddi sayıda kontağımız oldu birçok Arap ülkesinden. E, bu kadarını beklemiyorduk.
Peki önümüzdeki yıl tekrar katılmayı düşünüyor musunuz?
Kesinlikle.
Fuar çok verimli, güzel geçti. Ee, ciddi katılım, ziyaretçiler geldiler. Önemli görüşmeler yaptık. Ee, iyi sonuçlar e, olacağını e, bekliyoruz inşallah.
İki senedir e, katılıyoruz TURAB fuarına. Verimli geçiyor, iyidir. Yani bayağı bir faydasını gördük. Onun için ikinci sene bu sene de katıldık.
Bu fuarda e, beklentimiz çok iyiydi e, ve e, umduğumuz gibi de oldu. E, güzel görüşmeler oldu. E, yurt dışından gelenler e, bir hayli fazlaydı. İnşallah e, önümüzdeki günlerde e, daha iyi fuarlar bekliyoruz.
İyi bir fuar oldu. Birçok ülkeden temsilci geldi. Güzel bir fuardı. Seneye de katılmayı düşünüyoruz.
Ama bu sene bayağı yoğun. Yani defterimiz bayağı dolu bir şekilde dönüyoruz. Umarım da efektif bir şekilde olur. Ee, insanlar tabii ticarete aç bir şekilde geldiler bir de. Daha iyi bir sene bence. Geçen sene göre çok daha iyi geçti.
TURAB'a ilk defa katıldım ama katılan tanıdıklarım vardı. Onlar önerdiler. Geldiğime de çok memnunum. Önümüzdeki seneye hatta şimdiden katılmayı düşünüyorum tekrar.
Valla ilk gün itibariyle çok başarılıydı. Ee, yoğun bir talep vardı, yoğun bir ilgi vardı ürünlere karşı. Ee, biz çok memnun kaldık. Çok fazla firmayla görüştük. Çeşitli ülkelerden e, talepler oldu. Onları değerlendirip fuar dönüşü e, umarım satışa çevireceğiz onları.
Fuar e, geçen sene de aynı şekilde katılım sağlamıştık. E, gerçekten çok faydalı oluyor ve e, güzel geçiyor fuar.
Fuardan çok memnun kaldık. Bütün organizasyon ekibine çok teşekkür ederiz. Ziyaretçiler de gayet kaliteli business müşterilerimiz mevcuttu.
İşte ihracat yapan arkadaşlarımız burada, Cezayirli. Kendisiyle işte burada devamlı. Yani daha şimdi boş kaldık. Siz geldiniz. Memnunuz yani, gayet güzel geçiyor.
Elimizden çok çok iyi geçti. İkili görüşmeler vesaire e, çok güzeldi. Çok fazla kontak kurduk. E, potansiyel müşterilerle distribütörlük anlaşmaları imzalandı. Şu an bu şekilde devam ediyoruz.
E, fuara bu ilk katılışımız da değil. Daha önce de katıldık. Çok memnun kaldığımız bir fuar. E, ileriki dönemlerde katılmayı tekrardan düşünüyoruz.
Seneye de e, katılım sağlayacağız. Şu an için dünkü e, müşteri potansiyelimizde ikili görüşmeler e, yakalamış bulunmaktayız. E, TURAB ailesine teşekkür ediyoruz.
Fuar biz ilk ilk e, sefer katılıyoruz. Yani e, diğer başka fuarlara katıldık ama bu otel daha güzel, daha samimi bir ortam. E, ben hani on e, puan üzerinden e, bir puan verecek olursam e, yıldızlı bir on verebilirim. E, bu, bu yani. Gerçekten güzel, organize, süper.
E, fuarda çok değişik ülkelerden, özellikle Arap ülkelerinden Çok özel ilgi gördük. Bilmiyorum yani iki yüze yakın e, diyalogumuz oldu. Belki daha fazla. Arkadaşlardaki verileri toplayamadım henüz. Daha kapanmadık. Bu akşam üzeri artık anlayacağız. Sonra bir değerlendirme yapacağım. Çok fazla ilgi oldu. Ee, çok mail adreslerimizi aldık, fiyat isteyenler oldu, konteynerler, bayağı bir e, burası bir köşe oldu, şenlik köşesi oldu. İnşallah olumlu döner. Ee, ama ilgi oldukça fazlaydı. Çok memnunuz o anlamda.
Beklentilerimi çok çok güzel karşıladı. Ben bu kadar bir şey beklemiyordum. İncir kahvesi resmen burada patladı gibi. Yabancılar çok sevdi. Herkes kartvizitlerini, mail adreslerini, e, hatta şey bile dediler, kendi ülkemizde fabrika kuralım, ortak olalım, bizim fabrikada üretelim. Ben bu kadar beklemiyordum işin açıkçası.
Çok memnunuz. Şöyle ki bizim standımız hiç boş kalmadı. Böyle olacağını hiç düşünmemiştik. Şimdiden de hatta e, konuştuk. Seneninkini bugünden ayırtalım diye düşünüyoruz.
Bu fuara katıldık. Bu fuar da biraz verimli oldu bizim için. Ee, Arabistan'dan ve Suudi Arabistan'dan, işte Kuveyt'ten, e, Libya'dan müşteriler edindik. Çok güzel geçti, verimli geçtik. Yani bir dahaki sene katılmak istiyoruz. Ee,
Yaklaşık e, zeytinyağı sektöründe on iki on üç yıldır e, fuarları dolaşıyorum. Açıkçası e, ben bu kadar iyi bir fuar olacağını düşünmemiştim. Gereken kaygılı ve endişeliydim. E, tebrik ediyorum sizleri. E, inanın son beş yılın en iyi gördüğüm e, fuarı diyebilirim. Çok mutlu oldum. Bizim açımızdan da iyi. Müşterilerimiz bizleri ziyaret ettiler. Bilgi alışverişinde bulunduk. Bu anlamda e, biz çok mutluyuz. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
E, fuardan da yani bu e, e, bu Arap TURAB Expo'dan da bayağı memnunuz yani bayağı da iyi bir netice alacağımızı umuyoruz yani bu konuda. Güzel, çok güzel geçti. Yani beklediğimizden daha iyi geçtiğini umuyorum. E, bu Arap iş insanlarıyla böyle bir konseptin oluşması e, bizi de memnun etti. Bayağı güzel geçti. Bugün verimliydi yani.
Umduğumdan çok çok daha iyi. Gerçekten şaşırttı beni. Bu kadar iyi olacağını tahmin etmiyordum. Evet, bayağı iyi işte. Bizi şaşırtan da oldu. Bu kadar iyi olacağını tahmin etmiyordum.
Seneye tekrar katılacak mısınız?
Mutlaka, mutlaka kaçırmayız artık bundan sonra. Sağ olun, var olun.
Fuarına ilk defa katılıyoruz. Daha önce yurt dışında fuar tecrübelerimiz oldu. Ama burada ilk kez katılıyoruz. Çok güzel bir tecrübe oldu bizim için. Çünkü biz Arap pazarına daha yeni giriş yapacağız. Bu da bizim için çok keyifli bir başlangıç oldu.
E, TURAB Expo'dan çok memnun kaldık bu yılda. Önümüzdeki sene de e, katılmak istiyoruz, planlıyoruz ve onun da başarılı olacağını inanıyoruz. Çok teşekkürler organizasyon için ve her şey için, buradakiler için size de teşekkür ediyorum.
Her yıl TÜRAB Fuarı katlanarak yeni ziyaretçiler geliyor. Yeni ziyaretçilerle beraber bizim için yeni projeler demek. Bu bizi çok heyecanlandıran bir unsur. Bu gibi ortamlar bizi her zaman heyecanlandırıyor. Burada bulunmaktan dolayı çok memnunuz.
Valla gerçekten beklediğimden daha iyi. Ben daha sakin olarak diye düşünüyordum. Çok iyiymiş. Eğer bir dahaki sene katılırsak daha hazırlıklı geleceğiz.
TURAB Fuarı'nın da ilk kurulduğu yıldan beri müdavimiyiz. Geleneksel biçimde fuara katılım sağlıyoruz. Hizmetten ve geri dönüşlerden de memnunuz.
İçin çok iyi. Yani ilk katılışımız olmasına rağmen, bizim de tecrübemiz olmamasına rağmen güzel başladı. Herkes çok da yardımcı oldu. Ve beklediğimden daha da fazla bir talep geldi. Ziyaret de geldi. İnşallah da böyle sürer.
Fuarına her yıl katılmayı e, arzu ediyoruz. Çünkü TURAB e, diğer fuarlardan bir ayrıcalığı var. Buraya gelen müşteriler, buraya gelen e, katılımcılar nitelikli katılımcılar oluyorlar. Bu da bize tabii e, ayrı bir heves, ayrı bir motivasyon kaynağı oluyor. Onun için e, TURAB Fuarı'nı önemseyerek buraya katılıyoruz.
TURAB Fuarı'nın hemen hemen müdavimi olduk sayılırız biz. E, iki senedir katılıyoruz, mutluyuz. E, satışlarımız da oluyor. Bu sene de inşallah iyi görüşmelerimiz oldu. İnşallah zaten seneye de yine biz buradayız.
E, fuar oldukça aktif geçiyor. E, inan, e, yani e, bilgili müşteriler geliyor. E, gerek bayi olarak e, gerekse e, çiftçi olarak büyük çiftçiler geliyor. E, konuyla alakalı inanın e, bilgililer e, doğru tarım konusunda çok.
Yani verimli, e, özellikle de ülkenin e, ihracat yapmaya ihtiyacı var e, Türkiye içinde, e, buradaki katılımcı firmalar içinde. E, güzel bir organizasyon, yurt dışında e, Arap ülkelerinden iş insanlarını bir araya toplayıp buraya getirip insanlara bir network oluşturup iş şansı sağlıyor. E, bence güzel bir proje.
Hiç beklemediğimden iyi buldum açıkçası. Ee, koronadan dolayı kimse gelmez diye düşünüyordum. Geçen sene sanırım, e, geçen sene de ertelenmiş bir fuar olmuş. E, çok memnunuz yani katılan.
Bu sene buraya beşinci katılışım. beş seneden beri fuardayım. Ee, çok da memnunum. Ee, gelen e, müşterilerden, ziyaretçilerden. Ee, yani içlerinden çok fazla böyle talepte e, fidan ihracatı yapamasak ama yapamasak da e, güzel dostluklar edindik burada. Özellikle Fas ve Cezayir bölgesinde birkaç müşterim var. Onlarla neredeyse ailece görüşecek seviyeye geldik.
E, o yüzden memnunum.
Ee, gerçekten bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Daha fuarın e, şu anda ilk saatleri, belki ikinci, üçüncü saati. Olumlu iki tane, üç tane görüşmelerimiz oldu. Devamında iletişim bilgilerimizi verdik. Kendiler mail adreslerini, iletişim bilgilerini verdiler. Çalışacağımıza inanıyoruz o diğer iki üç kişiyle. Ee, bakalım daha var, iki, iki gün daha fuarımız var. İnşallah güzel geçer. Bu organizasyonda emeği geçen herkesin ellerine sağlık diliyorum.
Fuar çok güzel, e, katılımcılar çok yoğun. Ama beklentimizin üzerindeydi bir fuar. E, umarız verimli olmasını bekliyoruz.
Ee, ilk kez katılmıştık. Bilmiyorduk e, bu kadar büyük olacağını bile bilmiyorduk. Yani bizim için çok sürpriz oldu. Ee, mesela bütün kataloglarımız da bitti. <laughs> Bu demektir ki e, bayağı bir kişi geldi ve e, çok büyük bir potansiyel var aslında.